Değerli izleyenler, Filistin'e yardım seferberliği devam ediyor. Batman'da ikamet eden Yusuf Mirza ve İrem Uysal kardeşler biriktirmiş oldukları harçlıklarını, anneleri de altın yüzüğünü Filistin'e ulaştırılmak üzere Batman Umut Kervanı'na bağışladı.
Umut Kervanı Vakfı tarafından başlatılan Filistin'e acil yardım çağrısına bağışlar devam ediyor.
Paraları Filistin'e göndereyim. Bizim kardeşlerimiz bunun evlerini yapsın.
Batman'da ikamet eden Yusuf Mirza ve İrem Uysal kardeşler kumbaralarında biriktirmiş oldukları harçlıklarını, anneleri ise parmağındaki yüzüğünü Filistin'de evi yıkılan çocuklar için bağışladı. Filistin için yapılan bağışları kabul eden Batman Umut Kervanı gönüllüsü Mehmet Ali Geçer, bu anlamlı bağışlardan dolayı Uysal ailesine teşekkür ederek Filistin için başlattıkları yardım kampanyasının devam ettiğini söyledi.
Bizim Filistin için başlatmış olduğumuz kampanyaya bugün iki tane ufak kardeşimiz gelip destekte bulundu. Yusuf ve İrem kardeşler. Bununla beraber anneleri de altın yüzüğünü gelip bağışta bulundu. Biz de onların bağışçılarını inşallah Filistin'deki kardeşlerimize ulaştıracağız. Allah-u Teala yaptıkları yardımlardan dolayı hayırlarını kabul etsin. Aynı şekilde diğer hayırseverlerden de beklentimiz bu yöndedir. Gelip Filistin'deki kardeşlerimize yardımda bulunsunlar.